Mutlu akşamlar sevgili spor severler, hepinize kucak dolusu saygılar, sevgiler. Evet, bildiğiniz gibi bölgesel amatör ligde gruplar belli oldu. Grupların belli olmasıyla birlikte maçların tarihi de belli oldu. Birbirlerine eşleşen takımlar da var aynı ilçeden. Fakat en büyük sıkıntı İstanbul'da artık antrenman yapacak sahaların iyice daralması. Bu da neden? Koronavirüsünden dolayı birçok ilde sahalar henüz açılmadı. Özel izinlerle çalışmalar yapılıyor. Tabii e, federasyonun bu konuda bir girişimi var ancak önümüzdeki günlerde daha da netleşecek bu. Neyin ne olduğu henüz tam olarak belirlenmedi. Çünkü sahalar tam mı açıldı yoksa yarım mı açıldı derken bugün Cumhurbaşkanlığından bir açıklama geldi ve pazar günü de İstanbul'da ve tüm illeri kapsamasa da belirli illerde sokağa çıkma yasağı var. Şimdi sokağa çıkma yasağı olacak. Tamam. Bu illetten kurtulabileceğiz mi? Bu şekilde orada tamam. Her şey tamam. Fakat en sıkıntılı olay da şu. Bölgesel amatörlükte cumartesi pazar maçlar oynanacak. Biz cumartesiyi kurtardık derken şimdi cumartesi elimizden gitti. Bu maçlar nasıl ve neye göre oynanacak? Muhtemelen kaymakamlıklardan alınacak özel izinlerle oynanacak. Yani kaymakamlık bir izin verecek kulüplere, işte kendi ilçelerinde olan iki kulüple veyahut da yakın olan mesela Maltepe ile Cevizli arasında iki ilçe takımı birbirlerine oynarken bu müsabakaları bu kapsamda da koronavirüs tedbirlerinin uygulandığı bu kapsamda muhtemelen diyecekler ki sizlere özel izin veriyoruz. Bu özel izinle maçlara çıkın ve oynayın. Ancak bundan sonrası için ne olacak? Şu anda haritada elli sekiz il kıpkırmızı. Ramazan ayında toplu iftar ve sahur programları yok. Bu da açıklandı bugün. Bu da kesinleşti. Bundan sonra hem İstanbul için hem Türkiye için bu illetten, bu virüsten biz nasıl kullan- kurtulacağız? Bütün iş önümüzdeki sezon hem süper amatör, hem birinci amatör, hem de e, ikinci amatör ve alt ligler başlayacak mı? Ülkenin belirli bir kesimi aşılandı. Bu aşılama acaba oyunculara da, hocalara da, biz basın mensuplarına da uygulanacak mı? Bugün Rusya'dan bir haber daha geldi. Rus aşısı bir toz vuruluyor. İnsanlar ikinci bir toz yapılmıyor. Tabii bunu da bekleyip göreceğiz. Süreç nasıl olacak Rus aşısının? Bu da önemli. Ama şu bir gerçek ki artık o tribünlerde özlediğimiz o hava, o atmosfer artık dağıldı gitti. Milli maç için Seyirci e, izni çıkmıştı. O da bugün iptal oldu. Oynanması gereken seyircili maç bugün iptal oldu. Milli takımımız ikide iki yaparak grubuna başlamıştı. Önce Hollanda'yı sonra Norveç'i yendi. Hem de e, farklı skorlarla ve iyi bir mücadele yaparak kazandı. Ancak Hollanda maçını biraz değinirsek üç sıfırdan üç ikiye geldiği bir dakika var. Oradaki kritik bir dakika var. Bu konuşulması gereken önemli konulardan biri. Yani bu şuna benziyor. Dünyada artık e, Hollanda ekolü bitmiş durumda. Yeniden canlanacak mı? Ki biz maalesef ülke olarak geçmiş dönemde birçok Avrupa ülkesi Hollandalı teknik adamları ülkelerine gönderirken, yollarını ayırırken biz kendi ülkemize getiriyoruz. Bu da bir sıkıntıydı. Şu anda iyi başladık. ikide iki. Eğer ki önümüzdeki maçı da alırsak Olimpiyat stadında oynanacak karşılaşmadan üçte üç yapıp büyük bir avantaj elde edeceğiz. Ama konumuz bu değil. Bizim konumuz bölgesel amatör ve alt, bölgesel amatör lig ve alt ligler. Bu maçlar işte oynanması, antrenmanları nasıl olacak? Çünkü belirli bir saate sıkışıyor. Hafta içi de e, dokuzdan sonra sokağa çıkma yasağı var. E, oyuncuların çoğu çalışıyor. E, nasıl olacak? Mesela saat yedide işten çıkan var, ucu ucuna antrenmana yetişen var, trafiğe takılan var. Zaman süreci azalıyor. iki aylık bir periyotta bu maçları bitirip, hatta iki buçuk aylık periyotta bu maçları bitirip önümüzdeki sezon e, maçların hazırlanması bekleniyor. Fakat bu gidişe şu anki risk tablosunu gördüğümde beni korkutan en büyük olay önümüzdeki sezonunda risk altında olduğunu bugün ben tamamen artık kafamda sabitledim. yüzde elli idi bugünkü olaydan sonra. yüzde seksene çıktı bu olay. Yani şimdi bakıyorum insanlar son derece rahat dışarıda. Kimse kimseyle işte temas etmiyor falan ama kafeteryaları görüyoruz. İç içe şu. Şimdi bütün işler, işin sıkıntılı yanı bu. Kafeteryalar mı sıkıntılı bu işte? Kafeteryalar mı suçlu daha doğrusu? Düğün salonları da şu an kapalı. Eğlence yerleri de kapandı. Yani kimse gitmiyor artık. E bu kadar çalışan müzisyen var, sanatçılar var, garsonlar var. Beş kişi çalışan yerde iki kişi var. E bir de şimdi kulüplere baktığımızda antrenörler var, masörler var, bu kadar teknik adamlar var. Defalarca söylememize rağmen hiçbir cevap alamadık. Önümüzdeki sezon için ne olup ne biteceği şu aşamada son derece ve son derece tekrar tekrar söylüyorum riskli bir durum. Çünkü her şey bizim elimizde deniyor ama biz bu işi becertleyemedik. Açık ve net söyleyeyim. Ülke olarak biz bu işi becertleyemedik.
Becertleseydik zaten bugün bu durumlarda olmazdık. Açık ve net söylüyorum. Bölgesel amatörlük şu falan filan diyelim. Amenna tamam. Gruplar belli oldu amenna. Her şey oynanacak oynanmayacak ama biz bu virüs işini bir türlü becertleyemedik. Seyirsiz maç oynanacak. Gruplarında birinci olanlar bir işte üst maçlara çıkacaklar falan filan. Sonuncu olanlar düşecek. Ama önümüzdeki sezonda bu şartlarda biz risk altına aldık diyebiliriz. Önümüzdeki sezon için bekleyeceğiz ve göreceğiz. Ama bence bugünkü konuşmalarda, aslında konuşmalarda biraz benim e, aklımı karıştırmıyor değil. Sayın Fahrettin Koca'nın konuşmasını dinliyorum, Sağlık Bakanlığı. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasını dinliyorum. Yani biraz iyimser oluyorum tablo olarak. Cumhurbaşkanı'nın konuşmasından sonra tamamen karamsarlığa kapılıyorum. E tabi bekleyeceğiz, göreceğiz. Bu aşılamaların neticesini de beklemek gerekiyor ama önümüzdeki sezon son derece zor geçecek. İnşallah şu kısıtlamalar bir an önce kalkar. Herkes eski günlerine döner. O amatör sahalar cıvıl cıvıl olur da birlikte beraber gene hepimiz hepimize kucaklaşırız. Huzurlarınızdan saygı ve sevgiyle ayrılıyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.